Merhaba arkadaşlar. Ben oyun oynamayı çok seviyorum.
Ne yapacağız peki bugün seninle biz?
Hot Wheels yoluna benzeteceğiz onu.
Hot Wheels yoluna benzetmeye çalışacağız. Evet. Evet, aynen öyle. Bakalım eşyalarımıza. Arkadaşlar burada eşyalarımız. Her şey var. Tüneller var. Rulolardan yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz?
Hayır, onlar kule.
Kule mi? Tamam. Kule de diyebiliriz. Rulo da diyebiliriz. İkisine de benziyor. Hadi başlayalım mı? Hadi bakalım.
Yes! Biz önce tüvelden mahvettik. Sadece biz füze yapmak istedik. Ama Minnoş da bana bakıyor, nasıl yaptığını öğrenmiyor. Ama sadece ben bunu yemiyorum, bunu da yemiyorum, bunu yiyorum. Bu benim hem arkadaşım, yakın arkadaşım bu benim. Adı Minnoş ama onu olmazsa ben onun yanında oynuyorum. Ama uyuyorum bir de, ama çok üzülüyorum bir de.
Neye üzülüyorsun? Giderse mi? Gitmez ama ya, o seni bırakmaz. Çok seviyor seni o.
Ama dedim böyle hap hap diye.
Öyle mi oluyor? <laughs> Yusuf'un en yakın arkadaşı bebeklikten beri Minnoş'u. Gerçekten o olmazsa uyuyamıyor. Ya da kaybolursa, evde bir yere girerse, bulamazsa hemen ağlamaya başlıyor. <laughs> Değil mi oğlum?
Hiç vermeyeceğim. Kimi hiç vermeyeceğim. Sadece o hiç birime kalacak.
Hep senin olacak o, değil mi? Ömür boyu.
O. Bak Minnoş arkadaşlar. Ben burayı bir sürü bistanla böyle yapın. Sonra hiç boyalar çıkmasın. Evet arkadaşlar, biz füze yapmayı çok seviyoruz. Ama devamı da oluyor. Biz füzemizi üstüne koyacağız ama yaptık bak daha güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu oğlum. Hadi yapalım.
Tamam hadi.
Hadi.
Sıra füzemin bacaklarını da dik.
Ben çok komiyim ya. Burası.
<laughs> Çok mu komik oldun şimdi? Hadi sen yapmaya devam et.
Tamam. Tayo, tayo, bir seviyor otobüs, bir hızlı, bir yavaş, dönsün yolada. Hey!
Bitti mi oğlum?
Bitmedi.
Daha var mı?
Bak var az kaldı. Sonra bitireceğiz.
Heyecanlı mısın? Çok güzel bir şey olacak ama. Bakın şu anda devam ediyor.
Bitti.
Bitti. Bacaklarını da yaptık. Oley!
Hayır, bu bacak kaldı sadece. Tamam. Buna bitti. Bunu koyacağız. Heh, bak oldu bacak. Oley!
Hadi bakalım devam edelim.
Oyununu oynamaya başladım.
Hadi gidelim o zaman.
Bak.
Hazır mıyız? Hadi bakalım çocuklar.
Evet.
Şu anda geçebilecek mi arabayı? Merakla bekliyoruz ve başla. Ya bunlar hep kaza yapıyor Yusuf. Tüneli çok mu büyük yaptık? Çok mu uzun yaptık acaba?
Evet.
Arabalar mı güçsüz yoksa?
Hayır. Bu baba.
Tamam bakalım o polis arabası. Ve uhu, demek ki diğer arabalar güçsüzmüş. Polis arabası geçti arkadaşlar. Şu anda birinci. Bakalım diğerlerini deniyoruz.
Bu baba. Bu baba.
Evet, başlayalım.
Oy. Evet.
Bu da geçti.
Oho.
Bu şu an ikinci. Bakalım şu anda.
Bu baba.
Diğerlerini göreceğiz. Demek ki tünelimizde bir sorun yok.
Evet.
Arabalar güçsüzmüş.
Evet. Bu baba üç.
Yamuk yapma oğlum. Düz o şey çubuğunu düz tut. Fırlatma çubuğunu. Düz yap böyle.
Susma mı?
Evet, biraz yamuk duruyor ya, çarpıyor. Düz, tam düz hale getir yani. Tamam.
Diğerine bakıyoruz şimdi.
1, 2, başla.
3. Başla. Bu da iyi. İyi performans. İkinci oldu o da şu anda.
Bu.
Evet.
Bak benim bozuluyormuş. Bak bak.
Ne olmuş oraya?
Hepsinden olmuş.
Yapışkan olsun. O kadar tünel yaptık. Şimdi olabilir.
Ama bir şey olmaz.
Evet. 1, 2, 3. Başla.
Bu da iyi.
Bu şu an ikinci.
Evet.
Hepsinden biraz daha önde. Hadi bakalım.
Tam bu arabayı.
Tamam.
O büyük araba. O bu da bir bayağı.
Diğer arabalar aslında engel oluyor.
Evet.
Onları kenara alalım. Şu anda şunu bir daha fırlat Yusuf. Bu ikinci. Şöyle arka arkaya koyalım.
Hayır bu.
Bu üçüncü.
Ya bu
Bu dördüncü.
da geçmişti.
Ama o takıldı diğer arabalara. Bir kere daha fırlat onu. Hadi bakalım. Şu anda arabaları sıraladık. Birinci, ikinci, üçüncü diye. Başla.
O ben evet.
Bu da iyi.
Bunu da
Bunun performansını da sevdik. Geri kalan arabalarımıza bakalım.
evet. Performans.
Bunlar da bence başaracak gibi geliyor bana.
Perform. Bu araba.
Hadi bakalım.
Ben bu araba. Arabayı.
Öyle mi? Deneyelim bakalım.
Ve başlasın.
Aa, çok beğendiğimiz güçlü araba dediğimiz araba geçemedi. Tüneli içeride kaldı.
Bu araba başarılı ama ona 3 bir araba.
Evet, onu başarısız arabaların yanına koyalım. Bu geçemedi.
Bu araba ne seviyor?
Bilmem. O araba biraz büyük mü acaba? Bir de şunu dene bakalım.
Büyük araba. Tamam.
Bekliyoruz buradan. Şöyle yapalım.
Ve performans.
Ve performans başlasın.
Ve bu.
Aha, evet, gördüğünüz gibi bu da burada kaldı, çıkamadı.
Evet.
Bu da güçlü değilmiş o zaman ya.
Evet. Ya bu.
Şu anda en güçlü arabalarımız burada. Birincisi polis arabası. İkincisi yeşil arabamız.
Hayır ben sayarım.
Üç.
Hayır ben adını sayayım.
Say bakalım.
Polis arabası kazandı. Yarışı kamyon Kamyonet kazandı. Polis arabası kazandı. Kamyonet kazandı. Bir de araba kazandı. Bir de araba kazandı. Bir de yarış arabası kazandı.
Evet, bunlar kazanan gruplar. İlk 5'e girenler. Tebrik ediyorum Yusuf seni. Hadi arkadaşlarımıza bay bay diyelim ve kapatalım.
Hayır bunu, hayır, hayır bunu tebrik.
Arabalar, sizi çok tebrik ediyoruz. Arabayı süren arkadaşımız Yusuf Eren'e de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir oyundu. Seni çok seviyoruz Yusuf. Arkadaşlarımıza bay bay diyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bye. Bye.
Bye.
Bye.
See ya.
See ya.
See you guys later.